Merhaba arkadaşlar, ben Galina. Bugünkü konu ne? Bazen kırmızı ve bordo tonları seçmeye zorlanıyorsunuz, değil mi? Zor bir iş tabii ki. Renk seçeneklerimiz çoktur. Farklı farklı renklerimiz var. Ve tabii ki o konuya yardımcı olalım size. Görelim. Merhaba arkadaşlar. Kırmızı tonu tanıtmak istiyorum sizi. Çünkü çok zorlanıyorlar. Kırmızı tonu hangisi seçeyim? Bana sorsa 80, 81, 82 Çin kırmızısı, 83, 84, 86 bayrak kırmızıya dönük, 87, 89 böyle klasik kırmızı ve bir tık koyu 89 kaçıyor. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Canlı bir şekilde yakın bir gösterelim. Açtığımızda bir görelim rengi. Canlı bir renk görüyoruz, değil mi? Çok kırmızısı, Çin kırmızı gibi diyebiliriz. Sürdüğümüzde bir görelim nasıl, hop, nasıl oturuyor. Güzel ve yüksek kapatıcılıkta. Yeni ustasınız, iki kat ince sürün, yoksa kurutamazsınız. Şimdi benim amacım 81 rengi tanımaktır. Bu 81, değil mi? Şimdi bir farklı tonu bakalım. Mesela 84 bir değerlendirelim. O nasıl canlı görünür? Açıyorum şişe. Bakın bir tık daha koyu artık geçiyor. Görelim onu. Sürdüğümüzde. Daha böyle meyve gibi dönüyor mu? Falan. Burası daha ince sürdüğüm ama yine de renk yayılıyor ve oturuyor üzerine. Bakalım. Bu 84 numara. Sonraki geçelim. 80'de bir göstermek istiyorum. Çünkü çok zorlanıyorlar kırmızıyı seçmesine. Bu da baya, baya güzel ve yoğun bir renk. İki kat sürseniz daha net gösterir. Ben direkt burada yoğunlaştırayım. Tonu daha iyi göstermek için. Bu ara bu hafta bir video yenimiz çıkacak. Kalıcı oje nasıl sürmek? Çünkü çok kişi yeni seri oje süremiyorlar. 80 numara. Şimdi 78'de bakalım. Ve gerçekten çok yoğun kapatıcılık arkadaşlar. Oje çalkalanmaya gerekmiyor falan. Direkt rengi geliyordu. Yani çok rahat sürebilirsiniz. Özellikle tecrübeli ustasınız, tek katta kapatabilirsiniz. Yeni ustasınız, yeni yeni başlıyorsunuz. O zaman iki ince kat yapın. Ama dediğim gibi ince bile sürse şimdiki gibi oje kendini yayılıyor. Mesela bir 20 saniye geçse kendini yayılır ve oturur. Bu 78 numara. O da gayet güzel bir ton. Ve 83'te bakalım nasıl oluyor canlı. Bu bir tık farklı. Bordo'ya mı nedir dönüyor? Bana göre kırmızı pembe arası bir şeydir bu ton. Bazen ama müşterimiz bordo onu deniyor. Neden bilemiyorum. Yani oturması çok kolay, güzel. Kapatıcılık dediğim gibi süper yüksek. Yani önemli doğru sürmesini ve doğru kurutmasını. Bu da 83 numara. Bir daha tekrar edelim renkleri, kırmızı tonları daha düzgün seçebilirsiniz. Tabii ki kırmızı seçmek kolay bir şey değil. Tüm renkleri de göstermedik. Ana giden renkleri gösterdik kırmızıdan. İnşallah seçmeye de zorlanmazsınız.
Bordo tonları da seçmek hiç kolay değil, değil mi arkadaşlar? Bu yüzden biz birazcık tanıtalım onları. Böyle bir farklı bordo tonlarımız var. Şimdi bakarsınız bir tek açıktan koyuya kadar gidebiliyor. Genelde bizi ne soruyorlar? Vişne çürüğü hangisi? Bana sorsa 254 numara vişne çürüğüdür. Tabii ki herkes vişne çürüğü biraz anlamı değişiyor. Bana sorsa vişne çürüğü budur. Yani bana sorsa. Fakat tabii ki sizin fikri farklı olabilir. Bir görelim onu sürdüğümüzde. Evet, vişne çürüğü bana geliyor. Sürdüğünüzde ne dikkat edeceğiniz nokta var. Direkt 5 tırnak aynı zamanda sürülmez arkadaşlar. Çünkü kaygan maddedir. Ve birinci tırnakta 5. sürdüğünüze kadar artık kaymaya başlar. Veya ortaya toparlanır ve yanları kayar. 254 numara budur. Bu yüzden tek tek olarak sürelim. Sonra da sade bordo sorarsınız bana. Bana sorsa 98-99. İkisi birbirini çok yakındır tonları. Sade vişne, sade bordosu görelim. Bana sorsa bu işte sade bordo. Onu da bir sürelim. Aslında vişne çürüğü olarak da geçebilir. Bordo işte bordo. Sürmesi dikkat etmek lazım. 5 parmak aynı anda sürmüyoruz çünkü oje kayacak veya ortaya toparlanacak, kurutamazsınız sonra veya yana kaçacak. Tek tek tırnak sürüyoruz. 99 numara sade bordo olarak gözüküyordu. 98'de çok yakın onu. Şimdi 98'i de görelim. Yakın görelim. Evet, o da sade bordosu, yoğun bir böyle renktir. Eğer doğru uygulama yaparsınız, tabii ki oje çıkartmadığınıza kadar çıkmaz. Bu yüzden kesinlikle bizim videoları izleyin. Biz ücretsiz destek video çekiyoruz. Bu hafta bir yeni video zaten çıkacaktır. Onu da göreceksiniz kalıcı oje ilgili. Çünkü bazı kişiler zorlanıyorlar yeni seri oje ile çalışmakta, kurutamıyorlar falandır. Evet, 98 çok yakındır. Bir tane daha tonu bakalım. 97'ye görelim. 97 nasıl bir şey? Bana sorsa başkaları yanında bir tık kahveye gibi dönüyordu. Tabii ki videoda anlatmak çok zor. Canlı görürsünüz daha iyi. Bu yüzden çoğu şehirde bizim bayimiz var. Orada bayda gidip canlı renk görünebilirsiniz. Ama fırsatı yoksa internetten sipariş verebilirsiniz. Evet, bir tık daha kahveye dönüyor bu oje. Doğru uygulama, doğru güçlendirme yaptığınız zaman da oje çıkartmadığınız kadar çıkmaz. Yeterli ki doğru uygulamasını yapın. Videolarımız bol bol izleyin. Güçlendirme yapın tırnakları. O zaman çıkmaz. Burada sanki daha iyi anlaşılır. Evet, bir tık kahveye dönüyor 97 numara. Bir daha tüm renkleri burada bir görelim. 99, 97, 98 öyle öyle gidiyor. Açıktan koyu kadar. Böylece bordo tonlarımız açık renkten koyu renge kadar Kullanabilirsiniz. Bu ara benim de elim göstereyim. Şu anda burada Smoothie Top Cut uygulamasını oldu. Yani mat efekti ve benekli.